Trump'ın ne yaptığı konusunu bana sorarsanız Trump yıkama ve yağlama yapmıştır. Yıkama ve yağlama bu kadar basittir. Çünkü Erdoğan'ın egosunu biliyor. Erdoğan'ın egosunu bildiği için de onu cömertçe övdü. Ama bu cömertçe övmenin arkasında bir tuzak var. O tuzak da şu kadar basittir. Yani ben sana zamanında aptallık etme dedim. Şimdi akıllı oldun diyorsan akıllandın demek istiyor. Akıllandın. Yani bana bir daha geçmişte gönderdiğim mektupları göndertme diyor. Birincisi bu. İkincisi bu askeri harekatla ilgili Amerikalılar ısrarlı bir şekilde bir ateşkesin var olduğunu söylüyor. Tabii yapılan açıklamada Türkiye deniliyor ama o ateşkesin Türkiye Cumhuriyeti ile değil, Suriye Milli Ordusu ile PYD-YPG arasında yapıldığı anlaşılıyor. Savunma Bakanlığı garip bir şekilde dil sürçmesi dedi. Şimdi Amerikalılar sadece bunu dille söylemediler. Sonra bunu yazılı olarak da yayınladılar. Yani kalemleri sürçmedi Amerikalılar. Şimdi bu askeri operasyon yapılabilir mi? Yapılır. Biraz evvel Selcen Bey'in, Aydın Selcen'in söylediğini ben astarın yüzünden pahalı olur diye tercüme edeyim. Ne demek istiyorum? Bu operasyon bir defa, ben asker değilim ama haritaya baktığımda bunu görüyorum. Bu operasyon batıdan doğuya yapılırsa çok zordur. Çünkü batıdan doğuya yapılacak bir operasyonda Fırat Nehri'ni geçmeniz lazım. Halbuki bu operasyon cidden yapılacaksa bunun Barış Pınarı Harekatı bölgesinden, yani doğudan batıya doğru bir sıkıştırma operasyonu olarak yapılması lazım. Bunu da düşünmüş olmaları lazım herhalde. Şimdi gelin bugün Erdoğan'ın söylediklerine. Nereye gidiyoruz biz sonunda? Yani Erdoğan adeta bir Suriye'de yeni bir yapının, devlet yapısının hatta anayasanın oluşmasına katkıda bulunacak, buna hamilik yapacak bir fikir zincirinden bahsetti bugün. Yani ben şunu söyleyeceğim. Erdoğan Türkiye'de yapamadıklarını Suriye'de gerçekleştirmek istiyor. Nedir Türkiye'de yapamadıkları? Ben şöyle görüyorum, sonunda Suriye İslam Cumhuriyeti görüyorum. Yani o laik devletten çıkılacak Suriye'de. Orada da bitmeyecek. Büyük ihtimalle bir federasyona gebe. Yani federasyona gebe dediğimiz zaman Irak'taki IKB'nin Suriye'deki karşılığı bir SKB'ye olacak. Nitekim Hakan Fidan'ın bugün söyledikleri buna işaret ediyor. Niye? Çünkü Hakan Fidan şunu demek için kendini hazırlıyor o cümlelerle.
Şeyi mi? Hani buna Suriye halkı karar verecek ifadelerini mi söylüyorsunuz özerklik sorusu üzerine?
Evet, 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 aynen. Çünkü sonunda çıkıp denilecek ki bir gün geldiğinde vallahi bizim farklı fikirlerimiz vardı, farklı fikirlerimiz vardı. Ama Suriye halkı bunu kabullendikten sonra ben ne yapabilirim diyecek. Halbuki bugüne kadar biliyorsunuz Suriye'nin iç işlerine karışmakta sınırsız bir yaklaşım içindeydik. Ama şimdi gördüğüm kadarıyla bir mecburiyetten kaynaklanan sebeplerle o geçmişteki aşırıcı diyebileceğimiz, yani başka ülkelerin iç işlerine karışmak ihtiyatsızlığından vazgeçip, burada çıkarılmış bir ders yoktur bilin.